Aa, çok güzel. Ananı satayım, çok güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs> Bugün arkadaşlar uyumadan önce rahatlatıcı videolar izliyoruz. Böyle blum blum rahatlayacağız. Gram gram rahatlayacağız. Sonra gelip bana diyeceksiniz ki Burak Bey sen bu işi biliyorsun, biz çok rahatladık. Çok güzel videolar geldi arkadaşlar elime FBI tarafından. Dediler ki Burak sen bu videoyu çek, sana biz FBI tarafından bu videoyu atıyoruz. Ya boş yapmayalım, hadi şimdi videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Ha, geçmeden önce bu videoyu beğenip kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp ve bir yorum bir like atmayı unutmuyorsunuz. Beni de Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Videoya geçelim. Ama dayı şimdi bu ses beni çok rahatlatıyor. Videonun başından da rahatlamak olmaz ki. Lan bakkalda satılanlar böyle yapılıyormuş demek ki. Bu arada oruç tutan herkesin orucu kabul olsun arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize. Aa. Ben size ne dedim, rahatlayacaksınız demedim mi? Baksanıza buradan zevkten dört köşe oluyor. Baba yanlış anlamadı, bu bana bir şey anımsattı. Böyle hani bir şeyden bir şey çıkar ya kahverengi. Neyse. Aa, çok güzel. Ananı satayım, çok güzel. Keşke sesi de olsa. Müzik yerine ses olsaydı orada. Şu boya işlerini çok seviyorum. Çok güzel boyuyor. Ana bunlar böyle mi yapılıyormuş? Evet, bu gerçekten rahatlatıcı bir video arkadaşlar, bakar mısınız? Çok güzel çekti. Sen nesin abi? Kesmeli etmeli bir şeysin ama. Ağzım açık izliyorum çünkü rahatlıyorum şu anda. Artık uyuyabilirim diyormuş. Ananı satayım. Ama bir de elini kaptırdığını düşünsen Allah korusun oraya. Pastırma olur vallahi. He, ben bunu biliyorum. Bak ben bunu... Çok iyi.
İşte böyle bir şeylerin arasına bir şey sıkıyorlar ya. Haz alıyorum abi. Haz alıyorum. Evet, kesmeli bir şeyler. Kesmeli bir şeyler de bizim işimiz. Burak Bey'in işi. Burak Bey ailesinin işi. Siz de bana benziyorsunuz çünkü, yoksa niye beni izleyesiniz? Benim zevk aldığım şeyden zevk almıyor musunuz? Sinirleniyorum bak durup dururken ya. Aa, yaylar böyle yapılıyor demek ki. Araba yayı falan filan. Güzel güzel. Bak burada bir gıdım şu çimentodan kalırsa rahatlamam diyecektim. Kaldı anasını satayım. <gasps> Cuk cuk diye oturdu. Kurban oldum. <laughs> Karpuz soyma makinesi mi yaptınız ya? Arkadaşlar ben rahatlamaktan konuşamıyorum bile. O kadar çok rahatladım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yarın 19.00'da görüşmek üzere. Ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs> Şimdi gerçekten rahatça uyuyabilirim. Ben gidiyorum.